Hello everybody, this is Ceren Hoca. How are you today? Merhaba herkese, ben Ceren Hoca. Bugün nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. L G S serimizin yirminci videosundayız. On the Phone'u bitirmek üzereyiz. Zor sorularla baş başayız. Başlamadan iletişimle alakalı yine konuşmak istiyorum. Peggy O'Mara demiş ki, The way we talk to our children becomes their inner voice. Çocuklarımızla konuşma şeklimiz, söylediklerimiz onlara, onların iç sesleri olurlar. Yani siz onlara yapamazsınız, edemezsiniz derseniz içlerinden bir ses onlara sürekli bunu söyleyecek. Ama tam tersi sen yaparsın canım, istersen başarabilirsin dersek de içlerindeki ses de aynı şeyi söyleyecektir. Ben de sizin iç sesinizin şöyle söylemesini istiyorum size. You can be the best versions of yourselves. You can walk for your dreams 'cause you're worth it. Kendinizin en iyi versiyonları, en iyi biçimlerine dönüşebilirsiniz. Kendi hayalleriniz için yürüyebilirsiniz çünkü buna değersiniz. Umarım bu cümle sizin iç sesiniz olur ve bundan sonra siz de kendinize hep böyle şeyler söylersiniz. Sorular zor ama bıkar mı Türk genci? Asla. Haydi başlıyoruz. According to the information above, which of the following applications does Nick have but Kate doesn't on her smartphone? Bakalım neymiş mesela? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki uygulamalar, application, uygulamalardan hangisine Nick sahiptir ama Kate değildir? Nerede? Smartphone'unda, akıllı telefonunda. Şimdi burada bu arkadaşların hangi uygulamalara sahip olduğunu gösteren bir liste var. Şurayı da çevirip daha da emin olalım. Nick and Kate are using some smartphone applications according to their following interest. Nick ve Kate bazı akıllı telefon uygulamaları kullanıyorlar ilgi alanlarına göre. Peki, they both have the same three applications on their phones. Onların ikisi de telefonunda aynı üç uygulamaya sahipler. Soruda bana bunun sahip olduğu ve bunun olmadığını soruyor. Hemen bakalım. Nick nelere sahip? Learning new languages. Bir tane dil uygulaması olacak. Yabancı dil için. Cooking, yemekle alakalı bir şey olacak. Doing push-ups, şınav ama spor başlığında birleştirebilir bunu. Singing, şarkı söylemek. Burada da müzik başlığında birleşebilir bir şeyle. Bakalım. Playing the violin, keman çalmak. Bak şu singingle eş gibi tutabilir bunu. Keeping fit, böyle zinde olmak. Bu da push-up'la eşleştirebilirim. Yine spora bağlar. Trying new desserts, tatlı, yeni tatlılar yapmak. Okay, traveling nedir? Seyahat etmek üzerine. Bakalım bak burada olacak ama burada olmayacak. Hemen anlayalım. A. Recipes. Burada tarifler falan filan var. Yani ama tatlı kurabiye de olabilir. Şuradan tatlıyla yemek pişirmeyi bağladık. İkisinde de var. Music, ya playing the violin and singing. İşte keman çalmak ve şarkı söylemeyi bağlayacağım. Here we are talking about the sports. İşte burada spordan bahsediyor. But here on the option D, D seçeneğinde there's a translation app. Burada bir çeviri uygulaması var. Bunun e, burada bakıyorum hemen Kate'in Dille, yabancı dille alakalı bir meselesi var mı? Keman çalmak, zinde olmak, tatlı denemek, seyahat etmek. No. But Nick has. Ama Nick'in böyle bir meselesi var. O zaman bu uygulama Nick'in telefonunda var ama Kate'in telefonunda yok. It's D. Let's check. Haydi kontrol edelim. Yeah, we are right. Haklıymışız. Next question. Okay, we are looking at the question two. İkinci sorudayız. According to the information above, which of the following memo do you note for your sister? Aşağıdaki hatırlatmalardan hangisini kız kardeşin için yazmışsındır diyor. Bakalım hemen. Melinda is your sister and she is not home right now. Melinda kardeşin ama şu an evde değil. She has gone out for some shopping. Ne yapmış? Nereye gitmiş? Alışveriş için dışarı çıkmış. You receive a phone call from Arda, one of her classmates. Onun sınıf arkadaşlarından biri Arda'dan bir telefon görüşmesi aldın. Okay. He wants to talk to your sister but you say she is not home. Kız kardeşinle konuşmak istiyorum ama sen evde olmadığını söylüyorsun. Çünkü evde değil. He leaves a message. Mesaj bırakıyor. He says that he won't make it to the cafe six p m today. Bugün saat altıda, akşam altıda kafeye gelemeyeceğini söylüyor. But he'll be there at ten a m tomorrow morning. Ama yarın sabah onda orada olacakmış. Peki mesajım ne olabilir o zaman kız kardeşim için? Hemen şıklara geçiyorum. Ben nasıl bir not yazmışımdır? Neydi? Arda saat altıda gelemeyecek. Yarın e, sabah onda gelecek. Don't keep me waiting at the cafe today. Arda. Bugün beni kafede bekletme mi? No, you're not coming. O gelmiyor bir kere. Ayrıca notu ben yazıyorum, Arda değil. Arda called. He won't come to the meeting place today but he'll be there at ten tomorrow morning. Bugün e, buluşma yerine gelmeyecek ama yarın sabah onda orada olacak. Çok güzel. That's true, but let's check C and D. Please call back Arda. He wants to talk to you about the meeting today. Arda'yı ara, senle konuşmak istiyor. No, Arda ne diyecekse söyledi zaten. Your friend called. He can't come to the cafe tomorrow. Maybe next time. Yarın kafeye gelmeyecek, belki başka zaman. No, he is not coming today, but he is gonna come tomorrow. Bugün gelmiyor ama yarın gelecek. It's B. Yeah, we are right. Okay, question three. Üçüncü sorudayız. How do you keep in touch with your friends? Burada bir grafik var. Grafiğin konusu ne? Arkadaşlarına keep in touch, nasıl iletişim kurarsın? The blue ones are teens, yellow ones are adults. Gençler ve yetişkinlere sormuşlar. Ee, burada da sonuçları var. Bakıyorum hemen. Means of communication, iletişim aracı. İşte şurada yüz yüze iletişimi görüyorsun. Mektup yazmak var, mesajlaşmak ve telefonla konuşmayı görüyorum. Mavi olanlar gençlerdi. Gençler yüz yüze iletişim otuzlarda, işte mektupta daha da azlar ama mesajlaşmada en çok yaptıkları şey ardından telefon görüşmesi. Yetişkinlere baktığımızda yüz yüze iletişim ve mektup yazmada çok fazla oy kullanmışlar. Ancak mesaj yazmak ve telefonla konuşmak daha az onlar için. Buna göre grafiği yorumlayacak aşağıda ve biz de hangisini söyleyebileceğimizi bulacağız. Hemen şöyle Tutalım. Sanırım bizim için yeterli olacaktır böyle görmek. According to graph above. Graph grafik, chart da yazabiliyor biliyorsun. Grafiğe göre bakalım ne diyeceğiz? More than half of the adults don't prefer meeting up their friends. Yarısından fazlası. Bu ifadeler bizim için çok önemli. Çok çok önemli. Bak, tamamını yüz kabul etmişiz. Yarısı demesi için en az yüzde elli bir. Şu yüzde ellinin üzerinde olması lazım yarısından fazlanın. Don't prefer meeting up their friends. Arkadaşlarıyla buluşmayı tercih etmez. Yetişkinlerden bahsediyorum. Sarılar yüzde altmış yedi sekiz falan. Bu yarıdan fazla değil mi? Fazla. Yani çok daha azı tercih etmeyen grubu oluşturuyor. No. Writing letters isn't as popular as chatting with friends for the adults. Sohbet etmek kadar popüler değil. Bakıyorum, no, it's similar. Hatta aynı. Yüz yüze iletişimin aynısı olacak. No. The number of adults making phone calls is the same as the teenagers. Telefon görüşmesi yapan e, yetişkinlerin sayısı gençlerinkiyle same, aynı. Let's see. Bakıyoruz telefon konu. Yeah, it's, it's same. Aynı gerçekten. Now we found the true one. Şimdi doğruyu bulduk. The adults prefer texting messages to the other means of communications. Yetişkinler mesaj yazmayı diğer iletişim yöntemlerine tercih ederler. Let's check. Hadi kontrol edelim. Mesaj yazmak, let's see. Um, baktığımızda en az kullandıkları yöntem, no. This is not correct. Yani bu doğru değil. The answer is C. Cevabımız C. Okay. Here are the things that Pam and Tom do using their smartphone applications. Fill in the sentence according to the information below. İşte burada Pam ve Tom'un cep telefonu uygulamalarını kullanarak yaptıkları bazı şeyler var. İşte buna göre aşağıdaki cümleyi tamamla diyor ama sanırım soruya cevap vermemiz gerekiyor. Bakalım. Pam ne yapıyor telefonla? Order something to eat. Yiyecek bir şey sipariş ediyor. Find her way in the city. Şehirdeki yolunu buluyor. Solve puzzles. Bulmacalar çözüyor ya da yapboz yapıyor. Play chess. Satranç oynuyormuş Tom. Do workout. Spor yapıyor. Egzersiz yapıyor. Practice a foreign language. Ve yabancı bir dil pratik ediyor. Bunu ben de yapıyorum Almanca için. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. For what purpose do both Pam and Tom use smartphone applications? Hangi amaç için hem Pam hem de Tom telefon kullanıyor? Hadi hatırlayalım tekrar. Yiyecek bir şeyler, yol bulmak, puzzle yapmak. İşte şöyle satranç oynamak, spor yapmak, bir e, yabancı dil öğrenmek. Sanırım şu puzzle'la chess'i birleştiren bir şey bulacağız burada. Çünkü diğerleri çok alakasız birbirinden. İki tane boş zaman etkinliği var. To meet new friends online. Yeni kişiler, arkadaşlar yapmak. No, they don't have this. To have fun, eğlenmek. Bak bu olabilir. Hem yapbozu hem de satrançı bu amaçla yapıyoruz. To prepare their meals, yemek için no, just Pam, that one. To stay in contact with their friends, arkadaşlarıyla iletişim kurmak için ikisinde de yazmayan bir şey. So it's to have fun, eğlence için diyeceğiz. Yeah, okay. We have a long question again. Yine uzun bir sorumuz var. That's why we have to use this version. O yüzden bu yöntemle çözmek gerekir. Şimdi We have a timeline here. Burada bir zaman çizgisi var. Fred has to make a presentation at school next week. Fred önümüzdeki hafta için bir e, sunum yapmak zorunda. He prepares the following chart ve bu aşağıdaki e, tabloyu oluşturmuş. Peki ilkinde smoke signals'ı gördüm. Messenger birds gördüm. Neydi bu? Bilirsin. Telegraph and telephone. And their dates ve onların tarihleri var. eighteen hundred B C. B C neyin kısaltması? Before Christ. İsa'dan önce, in Turkish milattan önce, B C. Milattan önce bin sekiz yüzde ne olmuş? Chinese soldiers used smoke signals to warn their commanders. Çinli askerler komutanlarını işte saldırı var diye uyarmak için bu duman sembollerini kullanmışlar. Böyle çok hızlı bir şekilde haberleşilebilmiş. eleven fifties, bin yüz ellili yıllarda people used the first messenger pigeon in Baghdad. Bağdat'ta ilk e, haberci güvercinler kullanılmış. Özel bir türdü bunlar, hatırlayınız. seventeen nineties'de, bin yedi yüz doksanlarda Samuel Morse invented a telegraph. It was faster than letters. Mektuptan daha hızlıydı bu telgraf. Araya kablo çekiyorsun, tık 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 sen buradan yolluyorsun. beş dakika içinde karşı tarafta. Mektubu düşündüğün zaman aynı gün içinde haberleşmeyi sağladı aslında telgraf bize. eighteen seventies, bin sekiz yüz yetmişlerde, neredeyse yüz yıl sonra ondan da Graham Bell invented the first telephone. İlk telefonu icat etmiş Graham'da. Um, and it was a faster way than telegraph. O da telgraftan daha hızlı bir yöntem oldu. Şimdi, which of the following is the title of the project above? Yukarıdaki projenin neyi? Title, başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bulalım. Pros and cons of technology. Geçen videoda gördüm bunu. Pros artılardı, cons eksi taraflardı. Teknolojinin artı ve eksi yönleri. So no. Purposes to communicate. İletişim kurma amaçları. No, we are not talking any purpose here. Hiç, hiç bahsetmiyoruz. The latest technological developments. Son güncel teknolojik gelişmeler. No. Hiç güncel değil. iki bin yirmi iki yılındayız. bin sekiz yüz yetmişi anlatıyor. No. History of communication. Ne? İletişim tarihi. Yes. This can be our answer. İşte cevabımız bu. History of Communication. Tarihte nasıl iletişim yöntemleri kullanılmış. Okay. We have done. And the next question, six. According to the project above, which of the following is true? Yukarıdaki projeye göre aşağıdakilerden hangisi true? Doğrudur. People only used machines to communicate with each other. Güzel bir soruydu bu. Çok beğendim ben. İnsanlar yalnızca makinaları kullandılar iletişim kurmak için. No, they used smoke signals and the birds. Hem kuşları hem de ateşi kullandılar, dumanı kullandılar. Mistake. In eighteen eighty B C, people smoked a lot to keep in touch with others. Milattan önce bin sekiz yüz seksende İnsanlar iletişim kurmak için çok sigara içtiler, tüttürdüler. No, they just made the fire and used the smoke. Sadece ateş yakıp o dumanını kullandılar. People started to hear each other's voice via the telephone in nineteenth century. İnsanlar birbirlerinin seslerini telefon aracılığıyla duymaya on dokuzuncu yüzyılda başladılar. bin sekiz yüz yetmiş on dokuzuncu yüzyıl değil mi? Aynen öyle. Bak bu, bu çok güzel yazılmış bir şık gerçekten. Dört şık da çok iyi yazılmış. Yazanın eline sağlık. Samuel Morse invented the telegraph before people used messenger birds as a way of communication. Samuel Morse, insanlar kuşları iletişim yöntemi olarak kullanmadan önce telgrafı icat etti. Hayır, kuşlar bin yüz elli, telgraf ondan altı yüz yıl sonra kullanılmış. So you cannot say this. Bunu söyleyemezsin. The answer is C. According to the situation above, what can't you say to the caller on the phone? Yukarıdaki duruma göre telefondaki arayıcıya ne söyleyemezsin? İşte duruma bakalım. Bu soruları seviyoruz. Aslında Y D S vesaire gibi zorlu sınavların en zor ekiplerinden, en zor soru tarzlarından birisi de bu. Ama şükürler olsun L G S'de biraz daha kolay soruluyor. Gerçi zor sorulsa ne olacak? Biz onu da yapardık değil mi? Hadi bakalım. You are at the office and the office phone rings. Ofistesin ve ofis telefonu ring. Yüzük mü? No. Oğuz Atay'ın da dediği gibi kelimeler albayım bazı anlamlara gelmiyor. Bu da yüzük anlamına gelmiyor. Çalmak. Te- ofis telefonu çalıyor. A friend of your boss is calling. Patronunun bir arkadaşı arıyor. He wants to talk to your boss, but he is not available at the moment. Patronunla konuşmak istiyor ama patronun not available, müsait değil. Peki, let me connect you, hold on a second please. Sizi bağlayayım, bir dakika bekleyin. Hangisini söyleyemezsin demişti bana. Hatırla, patronun müsait değilse nasıl bağlayayım, aktarayım? No, I cannot say this. Bunu söyleyemem. Tekte bulduk, heyecanı kaçtı. Ama diğer şıkları da çevirelim. I'm afraid he is in a meeting right now. Korkarım şu anda bir toplantıda. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? You can say this. Bunu söyleyebilirsin. I'm sorry but he left an hour ago. Can you call again tomorrow morning? Üzgünüm, yarın bir saat önce çıktı. Yarın sabah tekrar arar mısınız? Yes. We can say this. Bunu da söyleyebilirim. I guess he is not here in the office. May I take your message? Sanırım şu an ofiste değil. Mesajınızı alabilir miyim? Yeah, it's perfect. Bu üçü de çok güzel olur. But you cannot say A. Ama A'yı söyleyemezsin. Okay. Question seven. We have a graphic question. İşte bir grafik sorumuz var. Sosyal ağ kullanımı denmiş bize. Buna göre aşağıda bir soru kökümüz var. Hemen okuyoruz. Sonra şuradaki bilgileri inceliyoruz ve aşağıdakilerden doğruyu mu yanlışı mı aradığımıza göre şıkkımızı buluyoruz. Haydi bakalım. Above is given the ages of people using social networks according to the chart. Which of the following can we say?
Yukarıda bize sosyal ağ kullanan insanların yaşları verilmiş. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Hemen bakalım. Our grandparents usually don't use social networks. Bizim above elli grubu, yani büyük anne büyük baba grubu sosyal medyayı pek kullanmaz. Yani çok az kullanıyorlar gerçekten de, bunu söyleyebiliriz gibi duruyor. Kids under the age of seven use social networks to communicate mostly with their friends. yedi yaş altındaki çocuklar sosyal ağları çoğunlukla anne babalarıyla iletişim kurmak için kullanırlar. No, we cannot say this. Bak, sarıların yedi yaş altı olduğunu biliyoruz. Ama hangi amaçla kullandıklarını bilmiyoruz. Social networks are a part of our lives in all the age groups. E, sosyal ağlar bizim tüm yaş gruplarında hayatımızın bir parçası. Bunu söyleyebilmemiz için bütün yaş gruplarında bunun çokça, neredeyse şu on sekiz elli yaş grubu kadar çok kullanılması gerekir. No, we don't have this um, information. Bu bilgiye sahip değiliz. Teenagers at the age of fifteen use social networks more than text messages. on beş yaşındaki gençler sosyal ağları mesaj, metin mesajlarından daha çok kullanır. Biz onların sosyal ağ kullandığını biliyoruz ama metin mesajıyla araları nasıl hiç bilmiyoruz. So it's A. Okay. Which of the following pictures doesn't match any of the phone messages above? Aşağıdaki resimlerden hangisi yukarıdaki mesajlardan biriyle eşleşmez? Hiçbiriyle eşleşmez. Güzel soru bizim için. Hepsini okumak zorundayız. Tüm görsellere bakmak zorundayız. That means the question is qualified. Soru kaliteli demek bizim için. Hey Tina, Leslie called you today. Bugün Leslie aradı. She is terribly ill and she wanted to, uh, she wanted your doctor's phone number. Çok hastaydı ve doktorunun telefon numarasını istedi. İşte hastalık hastalık buldum. And don't forget to call her back when you see this message. Bu mesajı gördüğünde onu aramayı unutma. Okay, it's A. Luna, Matt called. Luna, Matt aradı. He will plant trees on Saturday with his sister. Um, cumartesi günü kız kardeşiyle ağaç dikecek. He invited you to. Seni de davet etti. Message him when you decide. Karar verdiğinde mesaj at. İşte this is Matt probably. İşte bu da Matt. Chris, Ted phoned you in the morning. You forgot your watch at his place. Ted aradı seni sabah. Te- saatini onun mekanında, onun yerinde unutmuşsun. He will wait for you until two p m. Go and get it. İkiye kadar seni bekleyecek, git al. Yes, but there is nothing about the boxes or something. Bu kutucuklarla falan alakalı hiçbir şey duymadık. Yes. Okay. Which of the following ways of communication does not Fleur mention? Fleur hangisinden bahsetmemiştir? Ne var? Telefonla konuşmak, mesaj yazmak var, e-posta olayımız var. Sosyal medya görüyorum D şıkkında da. Hadi bakalım kontrol edeceğiz. Tüm metni okumamız gereken sorularda yine qualified grubundan. Haydi bakalım.
Hi everyone, we all know there are many different ways of communication. Merhaba herkese, hepimiz biliyoruz ki pek çok farklı iletişim yöntemi var. My favorite one is phone calls. En sevdiğim hangisiymiş benim? Phone call, telefon görüşmeleri. Okay. Tick. My friends and I always call each other. We sometimes talk on the phone for hours. Her zaman arıyorlarmış ve bazen saatlerce konuşuyorlar. Umutsuz ev hanımı gibi, tövbeler olsun. My parents get angry with me then. Annem babam bana sinirleniyor o zaman. Sana kızmıyorlar. Vaktini boşa harcamana kızıyorlar muhtemelen. Keşke daha güzel söyleseler tabii. I also like talking face to face, but we can meet with friends all the time. Ben ayrıca yüz yüze iletişimi de seviyorum ama arkadaşlarımızla her zaman buluşamıyoruz. Evet, her zaman buluşamıyoruz. Bazen aynı şehirde bile olamıyoruz hatta. So, I think phone calls are easier and faster. Bence telefon görüşmeleri kolay ve hızlı. Okay. I don't prefer sending text messages. İşte mesaj göndermeyi sevmiyorum ama bahsettim. Because it takes too much time. Çok zaman alıyor çünkü. I usually use social networks too. Sosyal ağ da geldi oradan. Kullanıyorum. Okay. I like spending time on social media because I can also post photos and comments there. Sosyal medyada zaman geçirmeyi seviyorum çünkü aynı zamanda fotoğraf paylaşabiliyorum ya da yorum atabiliyorum. But she didn't talk about emails, ama e-postadan bahsetmedi. It's C. Yes, we are right. ten. Which statement is true according to the text above? Yukarıdaki metne göre hangisi doğrudur? Haydi bakalım hangisi doğruymuş? Communication from past to the future. İletişim, geçmişten geleceğe. People communicated with each other in many different ways in history. İnsanlar tarihte birbirleriyle pek çok farklı yolla iletişim kurdular. Yes. As a long distance communication way, American Indians used smoke signals. Uzun mesafe iletişim yöntemi olarak Amerikan yerlileri ne kullanmışlar? Duman sembollerini kullanmışlar. But the message was very limited. Ama mesaj çok kısıtlıydı. They could only warn each other by fire. Sadece ateşle birbirlerini uyarabildiler. The another way to carry information to distant places was pigeon posts. Diğer bir yöntem de uzak mesafeye e, bilgi taşımak için neydi? Güvercin postasıydı. Aynı Harry Potter'daki gibi. Egyptians used these birds to carry messages. Mısırlılar da bu kuşları mesaj taşısın diye kullanmışlar. The invention of the first writing systems is in the late four thousand B C. Milattan önce dört bin yılının sonlarına doğruymuş ilk yazma, yazma sisteminin icadı. When you think about these old ways of communication and the ways we use today, I think nobody can imagine how we will communicate in the future of the world. Bu geçmişteki yöntemlerle günümüzdekileri düşündüğümüz zaman sanırım kimse gelecekte nasıl iletişim kurabileceğimizi hayal edemez demiş. Aynı fikirdeyim. Kuşlardan böyle sosyal medyalara, görüntülü konuşmalara geldiğimize göre yakında ışınlanacağız herhalde. Bir anda hop annenin evindesin, selam falan olacak galiba.
Bakalım. Yaşayacağız, göreceğiz. People didn't make any change on the ways of communication. İnsanlar iletişim yöntemlerinde hiç değişiklik yapmadılar. Komple değişmiş. Some ways to communicate in the past were not useful enough. Bazı iletişim yöntemleri çok kullanışlı değildi. Yeah, they were limited. Evet, kısıtlıydılar hatta. Bence bunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Daha iyi bir şık bulamazsak seçeriz. The writer believes that the communication ways used in the past don't affect the future. Geçmişteki iletişim yöntemleri geleceği etkilemedi diye düşünüyor. Böyle bir fikri hiç beyan etmedi. Written words are not a way of sharing opinions for people. Yazılı kelimeler fikir bölüşmenin bir yolu değildir insanlar için. We cannot say this diyor. Bunu da söyleyemeyiz. The answer is B. Okay. Okay, next question. Sıradaki sorudayız. According to the chart above, which of the following cannot be true? Yukarıdaki grafiğe göre hangisi doğru olamaz? Okay. Şimdi şurada bir voluntary work meselesi var. Şurada yazıyor. O yüzden çözüyoruz bu soruyu da. Bunu bir duyalım çünkü birkaç soruda bayağı denk geldim. Kulağımızda olsun. Carlos, Yekta ve Sam bir işler yapıyorlar. Neler yapıyorlar? Help disabled children. Engelli çocuklara yardım etmek gibi. Plant trees, ağaç dikmek gibi. Donate clothes for people in need. İhtiyacı olan insanlara kıyafet bağışlamak gibi. Donör var Türkçe'de, buradan geliyor. Give medical care in Tanzania. Tanzania gelişmemiş, yani çok zorluklar çeken bir ülke olduğu için onu yazmış. Orada medikal yardım, tıbbi yardım yapmak gibi. Collect garbage for a clean environment. Temiz bir çevre için çöp toplamak. Feed street animals. Sokak hayvanlarını beslemek gibi gönüllü işler yapıyorlar. Carlos işte birini yapıyor, Yekta başka bir şey yapıyor falan filan. Bunlara göre aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz? Carlos only cares about people. Bak çok güzel şık yazmışlar yine. Carlos sadece insanları umursar. Bakalım Carlos'a çocuklara yardım ediyor, İnsanlara ve tıbbi yardım. Evet, we can say this. Hiç hayvan mayvan bir şey yok. Carlos and Yekta like common voluntary works. Ortak gönüllü işleri seviyorlar Carlos ve Yekta. Bakıyorum hiç ortak oldukları var mı? No. Not even one. Bir tane bile yok. Yekta does voluntary works only for the environment. Yekta sadece çevre için yapıyor. Bakıyorum. Ağaç dikmek var, çöp toplamak var. Yes, true. Sam is the only one who cares about animals. Sam hayvanları umursayan tek kişi. Gerçekten de sokak hayvanlarıyla alakalı işlem yapan tek kişi Sam. Yes. We can say, we cannot say the B. B hakkında konuşamayız. Okay, next question. The one before the last. Yine sondan bir önceki sorudayız. We are about to finish. Bitireceğiz. Uzun olacak biraz çünkü zor sorulara çok alışık olmamız gerekiyor. According to the chart above, which of the following information is not true? Yukarıdaki grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki bilgilerden hangisi not true, doğru değildir? Grafik çoklu başlığa sahip ve bizim için önemli.
Users job, kullanıcıların meslekleri. Secretaries, teachers, taxi drivers, students. Neler var? Sekreter, öğretmen, taksi şoförü ve öğrenciler var. Ways of communication used. Kullanılan iletişim yöntemleri: phone calls, email, smartphone applications, social network. Telefonla aramalar, e-postalar, akıllı telefon uygulamaları ve sosyal ağlar diye sıralanmış. Amaç ne? Purpose to use. Güzelmiş bak. Üçüncü kısım çok iyi burada. To contact the customer, müşteriyle iletişim kurmak olabilir. To inform the students and each other about projects, homework, et cetera. Öğrencileri ve birbirlerini projeler ve ev ödevleri vesaire gibi konularda bilgilendirmek için e-posta kullanıyormuş öğretmenler. Okay. Biz de WhatsApp kullanıyoruz artık. To find their ways around the city. Şehirde yolunu bulmak için uygulama. Okay. To keep in touch with friends. Arkadaşlarla iletişim kurmak için de sosyal medya kullanıyormuş öğrenciler. Yanlış olanı arıyorum. All the groups of people use the ways of communication for job purposes. Tüm gruplar meslek amacıyla kullanıyorlar sosyal ağları. No. Look at the students. Öğrencilere bak. Ders çalışmak için mi kullanıyorlar? Arkadaşlarıyla iletişim kurmak için. You cannot say this. Bunu söyleyemezsin. Nobody uses letters or postcards to carry messages. Kimse mektup ya da kartpostal kullanmıyor mesajını taşımak için. Burada kullanmıyor en azından. Bu true olabilir. Bir dursun. Teachers and students' purposes to use the ways of communication are different. Bak, buradaki kesme işaretleri neden biliyor musun? Hani bizim şöyle bir S iyelik ekimiz vardı ya. Sonu zaten çoğul ya bunun. İki tane S S yazmıyorum da sadece kesme işaretini kullanıyorum. Öğretmenlerin ve öğrencilerin iletişim yollarını kullanma amaçları farklıdır. Hemen bakıyorum. Öğretmenler proje ve ödev hakkında konuşmak içindi. Öğrenciler arkadaşlarıyla konuşmak için kullanıyordu. True. Some smartphone applications help taxi drivers to travel around the city. Bazı telefon aplikasyonları, uygulamaları taksi şoförlerine şehirde gezme imkanı tanıyor. Yes, yol buluyorlar. But A, no. Okay, we are right again. Next question. Bir tane de sıralama sorusu çözüyoruz ve bitiriyoruz. Which of the following shows the correct order of the sentences above to make a dialogue? Aşağıdakilerden hangisi bir diyalog yapmak için doğru e, sırayı gösterir? Hemen bakıyorum. dört ile, üç ile, beş ile ya da altı ile başlayabilirim. Hemen bakalım. üçe bakacağım. Mom, anything delivered today? Bugün bir şey teslim edildi mi? Olabilir. dörde bakalım. I'm waiting a package from Dave. Dave'den bir paket bekliyorum. Daha az olabilir. beş. Really? Oh, thank you for the message, Mom. Aa, gerçekten mi? Mesaj için teşekkürler anne. Bununla hiç başlayamam. Öncesinde bir şey dinlemişim. Şöyle bir eleyelim.
Dörde bakıyorum. He needs to leave the city for two days falan. Şehre iki günlüğüne gitmesi lazım. No, bu da başlangıç olamaz. Şimdi dört ile üçe bir daha bakıyorum. Anne, bir şey teslim edildi mi? Dave'den mesaj bekliyorum. Sanırım bir şey teslim edildi mi diye başlamak daha makul. Devamına bakıyorum. No, why do you ask? Hayır, neden soruyorsun? dört ile devam. Dave'den bir mesaj bekliyorum. Çok iyi gidiyor. Sonrasında iki. Oh, you have to wait more then. O zaman daha çok beklemek zorundasın. He called when you were out. Dışarıdayken aramış o. Okay. And seven. What did he say? Ne söyledi? Six. He needs to leave the city for two days, so he will send your package next Monday. İki günlüğüne şehirden ayrılmak zorunda. Paketini pazartesi gönderecek. Okay. Five. Really? Oh, thank you for the message, mom. Gerçekten mi? Aa, teşekkürler mesaj için anne. So that's the true version. İşte bu bizim doğru yolumuz. And we have finished for today. Bugün için bitirdik arkadaşlar. Bayağı bir soru çözdük. Zor olduğu için biraz da uzun sürdü. Ama imkansız değildi. Yine başardık. Yine emek harcadık. Eminim bunlar bize yol, su, elektrik, hayallerimize giden okul olarak geri dönecektir. Ama şimdilik goodbye and take care yourself. Güle güle ve kendinize iyi bakın.